Yayına girmemiş olabilirler. Bakayım bir dakika. 3.3'ten, 3.3'ten çıktı. Sorun yok dedim. Akşam rejiyle ilgilendim. 3.3. Gel.
Verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Daha sezon bitmeden sektörün temsilcilerine böyle bir toplantıya böyle yoğun bir katılım gösterdikleri için yürekten teşekkür ediyorum. Biz bugün burada siyaset yapmadık. Tabii ki turizm siyasetin konusudur ve turizmin bir siyaseti olmalıdır. Ama bunun ulusal bir mesele olduğunu, herkese faydası olup kimseye zararı olmayan bir alan olduğunu ve bu konuda birlik ve beraberlik içinde davranmanın çok önemli olduğunu ifade etmek lazım. İktidarıyla, muhalefetiyle yaptığımız tüm açıklamalar, konuştuğumuz her sözün turizme doğrudan bir etkisi olduğunun bilincinde olmak lazım. Ben kapalı toplantıda söylediğim ilk cümle gizli değildir. Böyle konularda ilk önce zarar vermemek lazım. Sonra da katkı sağlamaya çalışmak lazım. Bugün Antalya'da 1672 tanesi basit belgeli turizm tesisi, 984 tanesi işletme belgeli olmak üzere 2656 tane tesisimiz var ve 559 bin, 560 bin yatak kapasitesine sahip resmi rakamlarla. Yakın zamanda yatırım belgeli 33 bin yatak da bu kapasiteye eklenecek ve 600 bin yatak seviyesine ulaşılacak. Bunun da hızla artmasını hep birlikte ümit ediyoruz. Bugünkü toplantımızda sektörün neredeyse tüm paydaşları vardı. Çünkü çok istisnai durumlar dışında havayı kirletmeden, suyu kirletmeden, denizi kirletmeden, hatta buralar ne kadar temizse onların o kadar işine gelerek ve cari açık yaratmadan kapatarak, döviz kaybettirmeden aksine getirerek ve başkanlarımızın ifadesiyle yerinde ihracat yaparak ve hiç ithalat yapmayıp, yani %95 tamamen hiç döviz kaybetmeden %95'i döviz getirerek çok, çok önemli katkılar yapan bir sektörle birlikteyiz. O yüzden bu sektöre herkesin gözü gibi bakması lazım. En çok da ülkeyi yönetenlerin gözü gibi bakması lazım. Ancak 2015 yılından itibaren yaşanan Pek çok aksilik, pek çok sıkıntı, dış politikadaki hataların, işte düşürülen uçaklar, bir yıl toparlansak 2 yıl sıkıntı çekildi. 2 yıl iyi gitse 3. yıl bir problem oldu. Tam bunlar aşılırken bu sefer pandemi geldi. 2019-2020 felaket, 2021'de toparlanırken 2022'de telafi edici çok iyi bir yıl geçirildi. Bu sefer 2023'te maalesef 6 Şubat depremini yaşadık. 6 Şubat depreminin hem gelen turiste hem de depremzedelere katkı sağlamak için buradaki insanların gösterdiği büyük dayanışmayla o yılı da bir kayıpla dönüşmesi sektör açısından sebebiyet verdi. Bugünlerde yakın coğrafyalarda füzeler uçuşuyor. Efendim savaş genişleyebilir falan. Bunlar çok Türkiye'ye zararlı şeyler. Bu konuda ümit ediyoruz diplomasi sonuç alacak ve turizmde zarar göreceğimiz ve zaten savaşı asla istemiyoruz. Bir an önce bu sorunların çözülmesini istiyoruz. Oradan oraya füze atılınca çok zarar veriyor ama parka, havuza, yola sigara atılınca da Türkiye'ye füze atılmış gibi zarar veriyor. Bu yüzden bu şehirlerde yaşayan herkesin sorumluluğunu sonuna kadar yerine getirmesi lazım. Kaybedilen her turist hepimizin cebinden bir şeyler kaybettiriyor. O yüzden bu konuda hem siyasetçilerin hem vatandaşların hep birlikte bir seferberlik halinde davranmaları gerektiğinin altını tüm sektörümüz adına onlardan aldığımız bilgiler ışığında altını çizmek isteriz. Yerinde ihracat yapıyoruz diyorlar. Şaka maka değil, 60 milyar dolar döviz getiriyorlar Türkiye'ye. Bugün Türkiye'de asgari ücret alan için çok düşük, veren için çok yüksek. Bu bir açmaz. Niye öyle? Uzun uzun konuşulabilir ama orta gelir tuzağından dolayı böyle. Zamanında yüksek katma değerli ihracata yönelmediğimiz için öyle. Veya zamanında yüksek döviz getirecek, üst segment turistleri çekecek tedbirleri almadığımız için öyle. Örneğin 2000, 3000 tane, 4000 tane turisti, bir zengin turisti bir anda getiren gemilerin yanaşacağı limanları zamanımızda inşa etmediğimiz için böyle. Yapacağız, iktidarımızda yapacağız ama zamanında yapmadığımız için böyle. Örneğin eskiyen tesislere düşük faizli, hatta faizsiz uzun vadeli krediler verip o orta ve küçük ve orta ölçekteki yaşlanan tesisleri bir noktaya getirip de o tesislerdeki turistleri çekemediğimiz için öyle, onlara turist kaybettirdiğimiz için öyle. O açıdan baktığımızda gerçekten bugün Türkiye'de asgari ücret verene yüksek geliyor, alan içinde çok düşük.
İsrailli turistler gönül rahatlığıyla gelebilirler. Türkiye Filistin davasına sahip çıkar, Filistin'in dostudur. Türkiye İsrail'in savaş politikalarını savunan Netanyahu'ya düşmandır ama İsrail halkına asla düşman değildir. Bir İsrail ile bir Filistinlinin bizim nezdimizde gelip de kardeşçe birlikte kalabilecekleri, yaşayabilecekleri ve ikisinin de dostluk göreceği şehir Antalya'dır, ülke Türkiye'dir. Biz İsrail halkını değil, İsrail'in bu faşist yönetiminin düşmanıyız, onların karşısındayız. Tüm İsrailli turistleri Antalya'ya bekliyoruz.